Herkese selamlar arkadaşlar, oyun kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir seriden başlıyorum. Ee, çiftlik oyunuymuş. Bakalım. Bakalım. Gerçi daha önceden oynamıştım bu oyunu da. Bugün bir yeniden e, oynayayım dedim. Daha yeni kanalımda, yeni YouTube kanalımda. Bir kasma falan var mı? Yok. Anlık ama inşallah bir sorun olmaz. Yani şu kamerayı şöyle de çeksem iyi olur gibi. Dur lan, yanlış oldu. Şöyle olsa nasıl olacak bakalım. Oku. Falan filan. Evet, görev çubuğunu açmak için Z tuşuna basın. Hemen basalım. Evi incele. Duvardaki radyoyu aç. Kaldırını bul. Bulalım bakalım. Enter. Böyle bir oyunu kaydedelim. Ettim mi? Başa tutacakmışız, pardon. Neyse, kalk, çok uyudun. Şöyle bir oyunu kaydet. Buradan bir koşa koşa git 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 git. Koş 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 koş. Ee arkadaşlar sizler ne yapıyorsunuz? Siz nasıl gidiyor? Bu arada fazla şey yapamıyorum. Gece saat üç buçuk dört gibi bir şey olması lazım. Canım sıkıldı, ne yapsam ne yapsam ne yapsam diye. Dedim en iyisi yeni bir seriye başlayayım. Ve kapıyı bulabilirsek. Daha önceden bulduk, e, oynadık da ama bir üç dört ay falan oldu. Ee, öyle olunca oyunu unuttum tabii ki de, bir daha hiç video falan izleyemedim, hani direkt kendim şey yapayım diye. E, engeli kaldır diyor, üstteki sandığı bul diyor. Hadi bakalım. Nereden gideceğiz yukarıya? Bakalım sağa sola. Aha da burada. Ulan ya. Bakmaya da gerek yokmuş. Gözümüzün dibindeki şey. Eee menüdeki tabii için. Hmm. Onu da kaldır. Ana ne var ne yok kaldıracağız mı lan? E, ele geç. Bunu da mı kaldıracağız? Hemen tap taptan şöyle geçelim. Ee, üstteki sandığı bul. Şuradan mı bulacağız? Sanırım buldum.
Güzel güzel C'ye basınca da eğiliyor. Çok iyi. Hemen, aha silah mı lan o? Silah verme hemen. Tekerleklerine araba parçalarını konserine götür. Tekerlekler, oturak, tampon, yakıt deposu. Hemen onları da bir alalım. Buradan koş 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 git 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 git. Var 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 var. Ver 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 ver. Buradan bir çıkalım. Şu okları hemen bir hızlıcına yapalım. Ondan sonra çiftliğimizi yavaştan kuralım. E'ye basarak aç, açtık bakalım. Şimdi araba bu. Bu tamir olacak herhalde. Kosa geldik de. Bunu al. E'ye bas, onu al. E, bu taraftan koşalım. Aha, garaj kapısı da varmış. Güzel. Gerçi doğru o da. Arabayı nereden çıkaracağız? Manyak manyak işlere şuna da takalım. Bu da oldu. Şurada bir tane tekerlek var. Bunu da alıp koyduk mu? Koyamadık. Şöyle koyduk. Ve son tekerlek sanırım. Aynen bir zıplaya zıplaya uça uça gidelim. Alışkanlık olmuş ya, Minecraft oynuyor oynuyor. Durumu koşarken zıplıyorum. P U B G'de de öyle. Koşuyorum koşuyorum öyle zıplıyorum. Koşuyorum koşuyorum zıplıyorum. Hemen şu araba. Bu ne lan, koltuk muymuş lan bu? Tekerlek sandım. Neyse sonuçta o da konacaktı. Koşu koşu bir süre gidelim. Bunu alalım. Ana biz çiftlik mi oynuyoruz? Arabamı tamircisi anlamadım gitti ya. Bunu da buraya koy. on metre. Ve şu tekerleği de alalım. Başka ne kalıyor? Başka bir şey kal bir tane oturak kalıyormuş. Böyle koyduk mu? Oturağı da hemen bir alıp gelelim. Bu bölüm herhalde arabayı şey yapacağız. Toplayacağız. Böyle koyduk mu araba görevi tamamdır. Ondan sonra bidon yerleştirildi. Hmm. Şunu alalım. Videomuz ses alırken sonra kaydın. Tamam, şöyle koyalım. Bu da tamam. Enter. Benzinli benzinli ulaşıldı mı? Ateşli. Işıkları değiştir, şey yap. Burada benzinliğe gideceğiz herhalde.
Benzinlik nerede mübarek? Arkada iyi bari işaret var. Şuradan da hızlıca bir benzin alalım. Ondan sonra yavaştan çiftliğimizi kuralım. Aslında şurası da güzel, kümes mümesi olur oradan. Bunun nitrosu yok mu? Shift'e basıyorum var ya P U B G'den. Aha, taklaya geldik. Ee, heh, böyle düzeliyor. El freni çek ve bağla. Yapma, yapma. Ulan yoldan mı gitseydim ya? Aha, bunların hepsini avlayacağım. Hepinizi avlayacağım. Şuradan gidelim ve benzinliğimizi dolduralım. Fulleyelim. Geldik şu en baştakine. Hmm, bidonu mu dolduracağız? Aldık. Ne yapacağız? Bunu da aldık. E'ye basarak. Sonra E basıyorum E'ye. Bunu al yine. Yanlış mı yaptık anlamadım ki. Bunu aldık. E'ye bastık. Buraya geldik. E'ye basmıyoruz mu E'ye? Buradan bir şey döndürmüyor muyduk ya? Sanki eskiden döndürüyor gibiydik. Kameraya ne oldu ya? Bir saniye arkadaşlar. Devam edelim. Ya arkadaşlar kamera donmuş. Kim bilir ne zamandan beri dondu. Hiç farkında bile değilim. Evet. Lan doldu mu bir benzin? Bunu alalım. Bunu basalım. Ya dolmuyor bu. Nasıl olacak ya? Buradan bir şey mi alacağız? E'ye basıyorum. Dolmuyor lan. Allah Allah. Benzin dolduramadık ya. Ben üstüne hemen bir doldurup geleyim ya. Evet arkadaşlar sonunda buldum. Ee, hatta buldum dedim şey yani bir bug'a girmiş herhalde. Hemen oyunu yeniden başlattım ve kaldığım yerden devam edeyim dedim. Şey nereye gitti lan? Kumpa. Gel bakın buraya. Zaten <clears throat> o çok kötü oldu ya bug oluşması.
Oh. Evet ve benzinimiz, benzinimizi de aldık ve sonraki görev ne acaba bekliyoruz merak. Bunu hayal meyal hatırlıyor gibi gibiyim de. Hadi ama ya. Ya. Allah Allah. E'ye basacağız. Tamam. Emlakçı ile konuş. Hemen emlakçıya bakalım. Emlakçı nerede? Aman. Aman hacı abi. Emlakçı arkada, bir emlakçı ile de konuşmaya gidelim. E, telefondan kamera kayıtı alayım dedim. Nedense ikide bir donuyor da e, daha yeni şey yaptım, deniyorum işte. Ama durmadan donuyor. Onun çözümünü nasıl yapacağım bilmiyorum. Bir ara araştırırım. Şimdi şu, şu anlık böyle bir kesmiş idare edelim de. E, kolay gelsin abla. Böyle bir evet buyurun benim evet falan filan teşekkürler Inter Milan. Hacı abi bize bir ne yazıyor lan arabada selam var. Hoşça kal. Tamam. Emlakçı yeriniz arabacıyla mı konuştuk ya biz? Buraya arabayla mı geleceğim ya kadar fikir yapmıyoruz ki okumuyoruz hiç. Radyo kurdur mu? Böyle bu arabaya radyo kurduracağız herhalde. Bir gidelim. Gidelim gidelim gidelim. Hop. Evet. Da tamam. Burası üç ay önce falan böyle değildi diye hatırlıyorum ya az çok. Şimdi kimle konuşacağız hacı abi? Bakalım kamerayı arada bir kontrol ediyorum da donacak mı donmayacak mı diye. Ee, hırdavatçı, hırdavatçı, hırdavatçı herhangi bir şey var mı? Var. Şuradan gidelim hırdavatçıya. Bu yollar ilk bölüm böyle bir olsun da bir oraya git, sağa git, sola git. İkinci bölümde büyük ihtimal çiftliğe başlarız ya. Şu şeyler bir olsun da. Çünkü fazla sıkmak istemiyorum sizi. Oyunda güzel aslında, hani akıcı. Çalıştırıyor. Neden stop ediyorsun? Devam et. Şuradan gir. Hop. Abi kolay gelsin. Ne alıyoruz buradan?
Balta, levye. Buradaki bilgisayardan alacağız herhalde. Ee, levye, balta. Diğeri neydi? Ucuz masa testeresi. Testere veya acaba nerede? Kesin ben onu görmüşümdür de. Bu da tamam ulan para kalmadı be. Para ki. İnsan bir kredi mredi bir şeyler verir. Evet, su levye alalım. Direkt böyle mi çekiyor? Arkaya koyacağız. Baltamızı da aldık mı? Şeylere hala bir şey yapamadım ya. Satıcıyla konuş. Hemen konuşalım satıcıyla da. Arabayı satıp çiftliğe şey yapsak diyeceğim de ama araba da lazım gerçi. Hop acaba arabanın önüne koşuyor ya. Gerçi onu baltayla kesebilirdik ya. Tüh. üç dört ay öncesinde oynadığımda ne bu kadar çok gelişmemişti oyun. Şimdi gelişmiş ve bir farklılık var. Yani oyunu sıfırdan başlıyor gibiyim şu an. Zaten çoğu şeyi unutmuşum. Bir, bir kere yaptık, bir daha yapmayınca. Şuradan da hemen bir su satıcı ile ilgili konuşalım. Bu arada saat gecenin dört buçuğu olmuş uğraşırken. Zaman çok çabuk geçiyor ya. Vallahi. Zaman harbiden çok çabuk geçiyor. Ve kolay gelsin. Bak. Tezgahçı abla. Buradan yumurta sepeti ve iki tavuk alacağız. Ha, tavuk rengi seçebiliyoruz. Bir tane altın olsun, bir tane bundan olsun. Diğeri yumurta sepetiydi herhalde. Sepet yumurta. Aynen burası böyle değildi sanki. Farklıydı. Burası böyle miydi? Farklıydı ya. Su arkalardan falan alıyorduk diye hatırlıyorum. Ama horoz da alsaydık ya sonra. Bunları böyle koyduk da. Sen gelsen lazımsın bana. Şuraya bunu buraya koyduk mu? Bunu da yanına koyduk mu? Diğerlerini ayarlarız. Önemli olan bunlar. Kaçıp gitmeden. Sonra böyle koyalım. Buraya da birazcık açtık mı yumurta sepetini de koyabileceğimize inanıyorum. Ben bunu başarabilirsin. Şöyle döndür. Koy. Burada düzgün koyduk mu yer açılır diye düşünüyorum.
Aldık, aldık mı? Hadi ama. Yumurtayı şöyle. Hemen yumurta diyorum. Tavuğu şöyle koysak, bunu buraya koysak oluyor. Oldu. E'ye bas, hemen gidelim. Buradan da kasabaya gidelim. Yani çiftliğimize gidelim. Orada bölümü bitirelim arkadaşlar. İlk bölüm böyle olsun. Buradan hemen hızlıca go go go. Ya böyle simülasyon oyunlarını daha çok seviyorum ben ya vallahi. Simülasyon oyunları daha çok iyi geliyor bana ya. Çiftliğimize geldik. Tavuklar çıkartıldı. Daha çıkarmadık ya. Evet arkadaşlar, bu bölüm bu kadarlık olsun. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.